Şilan.
Efendim.
Çıl çıl heştê min te xist binê teştê.
Çıl çıl heştê min te kir binê teştê.
Ceyda.
Efendim.
Tolikê dixwim tol dibim, ser xaniya de xol dibim.
Tolikê dixwim tol dibim, ser xaniya de xol dibim.
O adam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ben canımı yolda bulmadım. Cinlerle, inlerle, perilerle, zındıklarla, şerefsizlerle uğraşmayı sevmem. Kaç abi buradan. Kaç. Tek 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 tek.